Evet, kaldığımız yerden yarım açılara devam edelim. Sorumuz bu. X açısı pi bölü 4 ile pi bölü 2 arasında bir açı imiş. Bunu böyle vermesi neden 2x'i soruyor ya. 2x de ne yapar? İkinci bölgeye düşüyor. O zaman ona göre bakmamız lazım. Hani 2x açısı nerededir? Pozitif midir? Negatif midir? Ona dikkat etmemiz için bize vermiş. Yani bu tür sorularda cevap bulduktan sonra bulduğun açı nerede, hangi bölgede ona göre de işaretini belirlemek lazım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi biz neyi biliyoruz? Sinüs x eksi kosinüs x'i biliyoruz. Kime geçiş yapacağız? 2x'e. Sinüs ile kosinüsün toplamı ya da farkı varsa 2x'e geçiş yapabilirsin. Kimin 2x'i gelir? Sinüsün 2x'i gelir. Nereden? Parantez karesi aldığın zaman. Niye? Parantez karesi aldığında birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. O kareler bir yapar zaten. Ortaya gelen birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bizim sinüsün yarım açısının açılmış hali olur. Yani ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Şurada her iki tarafın parantez karesini alıyoruz. Alırsam birincinin karesi s kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki tane SC artı ikincinin karesi C kare. Kime eşit? Her tarafın karesini aldık. 1 bölü 3'e eşit. S kare artı C kare kaça eşitti? 1. Bunu diğer tarafa atarsak ne diye geçer? Eksi 1 diye geçer. Sinüs ve kosinüsün çarpımı bir de iki katı var. Bu neye eşittir? Bu sinüs 2x'e eşittir arkadaşlar. Önünde eksisi var. 1 bölü 3 eksi 1 de ne yapar? Eksi 2 bölü 3 mü yapar? Eksiler giderse yani biz sinüs 2x'in 2 bölü 3 olduğunu biliyoruz. Şimdi bakarsanız şurada bize x için bir aralık vermiş. 45 ile 90 arasında. 2 ile çarparsam bunu pi bölü 2 yapar. Küçüktür 2x yapar. Küçüktür pi yapar. Yani 2x açısı hangi bölgedeymiş? İkinci bölgede olan bir açıymış. İkinci bölgede olan bir açıysa bunun tanjantının ne olması lazım? Negatif olması lazım. Şunu dik üçgene yerleştiririm. Ama bulduğum değerin neyini almamız lazım? Negatiflisini. Şurası 2x. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs mü? Şurası 2, şurası 3. 3'ün karesi 9. 4 çıkarsa karekök 5 mi yapar? Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Normalde 2 bölü karekök 5 gelir buradan. Ama ikinci bölge olduğu için cevabımızın ne çıkması lazım? Eksi 2 bölü kök 5 çıkması lazım cevabımızın.
Gönderdim. Geldi yeni sorumuz. Evet, bu soru. Şekilde verilenlere göre diyor kotanjant 2x kaçtır? Hemen yaptık değil mi? Nasıl yaptık? Bunu diğer tarafa atıp bu tür sorularda tanjant ya da kotanjanta geçiş yapabiliriz. Burası neye eşittir? 3 tane kosinüs x'e. Kime eşit olacak? Sinüs x'e. Her iki tarafı cos x'e bölersem 3 eşittir ne olur? Sin x bölü cos x yapar. Yani o da ne yapmış olur? Tanjant x yapmış olur. Yani biz tanjant x'i biliyoruz. Benden kotanjant 2x istiyordu. Hatırlayın kotanjantta yapmıyorduk. Tanjant buluyorduk. Yani ben kim bulacağım aslında? 1 bölü tanjant 2x'i bulacağım. Tanjant 2x'in açılımını biliyorduk yarım açıdan. Tanjant 2x eşittir. Neydi? 2 tane tanjant x. Yani 2 çarpı 3. X bölü 1 eksi tan kare x yani 9. Burası ne yapar? Eksi 6 bölü 8 mi yapar? Sadeleştirirsek eksi 3 bölü 4'müş. Bu tanjant 2x. Ters çevirirsek bize sorduğu şey eksi 4 bölü 3 cevabımız olmuş olur bu soru için. Gönderdik. Bunu benzerle payda eşitliyoruz. Toplam fark formülü geliyor. Benzerlerini yapmıştık. Evet, şunlardan bakalım. Bunlar çokça karşılaşacak soru tipleri olduğu için bunlara yeterince yani çok soruyu çözmeye çalışıyorum. Hani yapacağım şey hep aynı aslında. Tümler açıları bulmaya çalışmak, bütünler açıları bulmaya çalışmak, geniş açıysa dar açıya göre ifade etmeye çalışmak. 77'yi vermiş, 64'ü istiyor benden. Şimdi şunu hemen yazayım. Sin 77'yi biliyor olmam demek aynı zamanda kosinüs 13 mi yapar? Kosinüs 13'ü biliyor olmam demek tümleri. Sin 64'ü soruyor bana. Aynı zamanda kimi soruyor demektir bu? Kosinüs 64 tümleri ne yapar? 70, 90, 26 mı yapar? Kosinüs 26 soruyor demektir. Bak bitti olay. 13'ü biliyorsun, 26'yı soruyor sana. Kosinüsün yarım açısı hangisi cinsinden? Kosinüs cinsinden. Biz şöyle yazabiliriz. Kosinüs 26 eşittir 2 tane kos kare 13 eksi 1 diyebiliriz. Kos 13 a ise işlemimizin cevabı 2 a kare eksi 1 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Gönderdim. Evet, tanjant 55'i vermiş. Tanjant 20'yi istiyor. 55 ise kim biliyoruzdur? 35'i mi biliyoruzdur? 35'i biliyorum. Bu da kime eşit olur? Kotanjant 70'i. 35'i biliyorum. 70'i istiyor benden. Buradan çözüm üretebiliriz.
Buna bakalım. Aslında ilk çözdüğüm sorunun benzeri bu. Farkı, şimdi 2x görmeyince sanki yarım açı uygulamak, yani yarım açı sadece 2x'te, 4x'te, 6x'te, hani yarısı tam sayı olanlarda geçerliymiş gibi bir algı var. Öyle bir şey yok. Yani özellikle kosinüsün yanında birler, eksi birler gördüğün zaman kosinüs için yarım açıyı mutlaka düşün, birden kurtulmak için. Cos x'i de biz yarım açı ne yapabiliriz? Uygulayabiliriz. X'in yarısı ne? X bölü 2 gelecek. Şimdi burada 1 var. Bana eksi 1 lazım. Eksi önünde var. O zaman artı 1 lazım. Diyorum ki 1 eksi kosinüs x'e yarım açı uygulayacağım ama 1 olan. Dolayısıyla şöyle bir şey mi olur? 1 eksi 2 tane sin kare x'in yarısını alacağız. X bölü 2. Paydaya geçtim. Paydaya geçtiğimde bu sefer 1 var elimde. Eksi 1 getirmem lazım. 1 artıyı aynen yazıyorum. Eksi 1 getiriyorum. Ne gelir? 2 tane kos kare verdiği açının yarısını yazıyorsun. Verdiği açı x, yarısı x bölü 2. Ne gelecek buradan da? Eksi 1 gelmiş olacak. Dolayısıyla şu 1 eksi 1'ler birbirini götürür. Yukarıda ne kalır? 2 tane sin kare x bölü 2 kalmış olur. Aşağıda ne olur? 1 eksi 1 gider. 2 tane kos kare x bölü 2 kalmış olur. İkiler gider. Sin kare bölü kos kare de nasıl yazılır? Tanjant kare x bölü 2 olarak yazılmış olur. Bu da bizim için cevaptır bu soruya. Gönderdik. Evet. Bu değil ama. Evet, bu soru. Bunu yaptık. Şöyle. Evet, sorumuz bu. Kosinüs pi bölü 5 çarpı kosinüs 2 pi bölü 5. İlk açının iki katı var. İfadesinin diyor değeri kaçtır? Şimdi böyle yazdığında belki görünmeyebilir. Şöyle yazınca size bir çağrışım yapabilir. Pi bölü 5 demek ne demek? 180 bölü 5. Yani kaç yapar? 36 mı yapar? Yani o zaman ben şunun yerine ne yazarım? Kosinüs 36 yazarım. Çarpı bu neye eşit? 2 tane 36. Yani kosinüs 72. Sanki böyle olunca daha bir görülür gibi. Kos 36 ile kos 72'nin çarpımını istiyor. Hatırlayın, görmüştük böyle sorular. Kosinüste. Çarpım durumunda açılar birden iki katı olarak gidiyor. Neye dönüştürüyorduk? Sinüsün yarım açısına. Ama sinüsün yarım açısına dönüştürmek için bize ne lazım? Bir tane sinüs lazım. O zaman biz bu ifadeyi diyorum. Sinüs 36 ile çarpalım. Aynı zamanda da sinüs 36'ya bölelim.
Artık soru kendiliğinden gelecek. Şu ikisi sin 36 çarpı cos 36 ne yapar? 1 bölü 2 sinüs açının iki katı gelecek. 72 yapar. Sonra aynı şeyi sin 72 cos 72 için yapayım. Şu ikisi için yaparsam burası da 1 bölü 2 sinüs 144 mi yapar? Yukarısı ne oluyor o zaman pay kısmı? 1 bölü 4 çarpı sinüs 144 yapıyor. İndim aşağıya. Altta da ne var? Sinüs 36 var. Toplamları kaç? 180. 180 tüm bütünler açıların sinüsleri birbirine eşittir. O yüzden cevabımız 1 bölü 4 gelmiş olur sevgili arkadaşlar. Gönderdim. Yeni sorumuz bu. Diyor ki ifadesinin en sade hali nedir? Hadi bakalım. Bir kere şurada cos 2x'i gördüm. Yanında 1 gördüm. Cos 4x'i gördüm. Yanında 1 gördüm. Ne yapacağız? Bu birlerden kurtulacağız. En temel bilgimiz şu an için. Kosinüste 1 görüyorsan kosinüste o 1'i yok edecek 1 ya da eksi 1 getirecek şekilde yarım açı uygula. 1 var, eksi var, artı 1 getireceğim. Ne yazayım o zaman? 1, eksi 1, eksi gelecek. O eksi çarpılınca artıya döner. 2 tane sin kare x mi yapar? Bunun yerine 1 eksi 2 sin kare x yazdım. 1 eksi 2 sin kare x eksiyle çarparsam buna dönmüş olur. Paydamızda bizim otomatik olarak kimimiz var zaten? Cos 2x'imiz var. Onu aynen yazayım. Kosinüs 2x. Şurada çarpmamız var. Devam edelim. Bunu açacağım bu sefer. 1 artı yok etmek için ne lazım bize? Eksi 1 mi lazım? 2 tane kosinüs kare yarısı 2x yapar. Eksi 1 bölü sinüs 4x. Bunu açalım. 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 2x. Şimdi sadeleşenleri sadeleştirip geriye kalanlara ne yapacağımızı bulalım. Şimdi şunlar gitti 1 eksi 1. Şunlar gitti 1 eksi 1. Cos 2x var. Cos kare 2x var. Bu cos 2x gider. Bunun kimini götürür? Karesini götürür. Şuradaki 2 buradaki 2'yi götürür. Elimizde başka kim var? Cos 2x var burada gene. Buradaki cos 2x'in tamamı, renk değiştireyim. Şu cos 2x de buradaki cos 2x'i götürür. Yukarıda ne kaldı? 2 tane sin kare x kaldı pay kısmında.
Payda da ne kaldı? Sadece sinüs 2x kaldı. Buna da yarım açı açalım. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. İkiler gider. Sin x bunun karesini götürürse sin bölü kos kalır. O da neye eşittir? Tanjant x'e eşittir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bakayım. Burasını yaptık. Buradan da şöyle başlayalım. Evet, tanjant x eksi 3 bölü 4 olduğuna göre diyor. Sinüs 2x kaçtır? Hayır, aslında bunu yapmayacağım. Bir dakika. Evet, burada üçüncü soru. Şu. Evet, buna bakalım. Şimdi bunun esprisi şu. Şu ana kadar hep aslında yarısını bilip iki katı üzerinden gitmeye çalıştık. Bu sefer iki katını biliyorum, yarısını bulmaya çalışıyorum. Şimdi bir yol şu düşünülebilir. Kosinüs 2 alfayı biliyorsam ben kos alfayı bulmaya çalışırım. Kos alfadan tanjant alfaya geçiş yaparım. Alfa 0 ile pi bölü 4 arasında, 2 alfa da yine 0 ile pi bölü 2 arasında düşer. Yani birinci bölgede 2 alfada, alfanın kendisi de birinci bölgede. Her ikisi de dar açı. Üçgene yerleştirebilirim. Bir yol bunu düşünebilirsiniz. Ben oradan çözmeyeceğim. Sadece düşünebilirsiniz diye söylüyorum. Buradan da gidilebilir. Sakıncası yok. Sadece çok karelerle ulaşılır. Kosinüs 2 alfa mesela nasıl yazılabilir? Eşittir. 2 tane kos kare alfa eksi 1 diye yazılabilir. Kosinüs 2 alfa 24 bölü 25. Buraya yazarım. Eksi 1 artı 1 geçer. 2'ye böleriz. Karekökünü alırız. Kos alfayı buluruz. Kos alfayı buluyorsam bunu dik üçgene taşırım. Dik üçgene taşıyarak da kim bulabilirsin? Tanjant alfayı. Bu bir yol. Veya bu tür sorularda üçgen çizerek de bu soruları yapabiliriz. Nasıl? Kosinüs 2 alfanın dar açı olduğunu bildiğim için getirip bunu bir dik üçgene yerleştiriyorum ben. Şöyle bir dik üçgeni çizdim. Bunun şuradaki bir açısı 2 alfa olsun dedim. Kosinüsü 24 bölü 25'miş. Yani komşu bölü hipotenüs şöyle 24 bölü 25'miş. Bu Pisagor uygularsak buraya da kaç kalacaktır? 7. Sonrasında alfaya geçiş yapmak için şunu yapıyorum. Bu tür soruların hepsinde yani iki katını biliyorsun, yarısını istiyor senden. Hep bu mantıkla gidebilirsin. Şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. İkizkenar üçgen oluşturmaya çalışıyorum. İkizkenar üçgen oluşturmak için hipotenüsüm 25 ya. Şuradan 25 kadar uzatıyorum hipotenüsten. Alt kenardaki dik kenarı, taban olan dik kenarı hipotenüs kadar uzatıyorum. Yani 25 kadar uzatıyorum. Sonra bu uzatmayı üst taraftaki köşeyle Birleştiriyorum. Amacım 25'e 25 bir ikizkenar üçgen elde etmek. Burası ikizkenar üçgense taban açılar birbirine eşit midir? Evet, taban açılar birbirine eşittir. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Burası 2 alfa. Bunlar birbirine eşit. Toplamları 2 alfa olacaksa bunlara ne kalır? Alfayı alfa kalır. Bak alfa kocaman bir dik üçgen içine düşmüş oldu. Tanjant alfa yazabilir miyiz buradan? Evet, çok rahatlıkla yazabiliriz. Tanjant alfa eşittir neydi? Karşı bölü komşu. Karşısı kaç? 7. Komşusu kaç? 49 mu yapar? Yani cevabımız ne gelmiş olur? 1 bölü 7 gelmiş olur bu soru için. İster böyle kos alfayı bulabilirsiniz. Oradan tanjant alfaya geçersiniz. İkisi de zaten birinci bölgede. Ya da bu şekilde geometriksel bir çözüm yapabilirsiniz. Hipotenüs kadar uzatıyorum. İkizkenar üçgen elde ediyorum. En büyük üçgen yine bir dik üçgen olmuş oluyor. Dik üçgen bozulmuyor zaten. Gönderdik bunu. Şöyle bir sorumuz varmış. Evet, sorumuz bu. Diyor ki sinüs kare pi bölü 12 ifadesinin eşiti nedir? Şimdi pi bölü 12 iken görmek ya da düşünmek zorsa bunu hemen derece cinsinden karşısına yazarsın. Pi 180 gibi düşünüyorduk. Yani 180 yazıyorduk yerine. 180 eşit demiyorduk. 180 bölü 12 kaç yapar? 15 mi yapar? Yani adam bizden aslında sinüs kare 15'i istiyor. Şimdi sinüs kare 15 nereden gelir? Bir kere 15'i nereden bulabilirim? 30'un yarısı olduğuna göre 30'dan bulurum. Şimdi 30'u nereden açarsam sin kare 15 gelir? Kosinüsten açarsan sin kare 15 bulabilirsin. Çünkü kosinüsün yarım açısında sin kare vardı. O zaman diyorum ki ben kosinüs 30 eşittir 1 eksi neydi? 2 tane sin kare 15'ti. Kos 30'un ne eşit olduğunu biliyor muyuz? Evet, biliyoruz. Kos 30 kime eşit? Karekök 3 bölü 2 eşit. Buradan sin kare 15'i çekersek ne olur? Böyle böyle olsa 1 eksi kök 3 bölü 2 olacak. 2 eksi kök 3 bölü 2, 2 eksi kök 3 bölü 4 mü yapar? Yani cevabımız A şıkkı olmuş olur bu soru için. Gönderdim. Bu tanjantın yarım açısının ters dönmüş hali. Buna bakalım. İfadesinin diyor değeri kaçtır? Şimdi bu en sade hali soran sorularda ya da işte daha sadeleştirme gereken sorularda tanjant ve kotanjantla uğraşmıyoruz zaten. Tanjant ve kotanjant gördüysen onları hep sinüs ve kosinüse dönüştürüyorsun. Sinüs ve kosinüs üzerinden işlem yapmak daha kolay oluyor ya da daha rahat ilerlenebiliyor. Şimdi dönüştürürsek. Şimdi burası Tan 18 ya. Yani ben bunu şöyle yazarım. S bölü C diye yazarım. Artı. Ya o tarafta kotanjant 18 ya da o da C bölü S. Burada biz toplama yapmak için payda eşitlemek zorundayız. Ne gelir buradan? S kare artı C kare gelir. Bölü S çarpı ya da C çarpı S mi gelir? Çok güzel oldu. S kare artı C kare ne eşittir zaten? 1'e. C çarpı S. Kim için? 18 için. Bu da sinüsün yarım açısıdır. Bunun yazılmış hali 1 bölü 2 çarpı sinüs 18'in 2 katı kaç yapar? 36 mı yapar? Yani şu parantezin içi ne oldu arkadaşlar? Şu 1 bölü 2 yukarıya atarsam 2 bölü sinüs 36 oldu. Adam başına ne eklemiş? Başına da bir tane sinüs 36 koymuş çarp diye. Sin 36'lar giderse bu sorumuzun cevabı da 2 olmuş olur. Gönderdik. Şöyle bir soru gelmiş oldu bize. Ne yapabiliriz? Evet. Kalemler oynamaya başladı değil mi? Bir kere 14'ü gördün, 7'yi gördün. İkisi de kosinüs. Kos 14, kos 7 yazılabilir mi? Yazılabilir. Sin 14, sin 7 yazılabilir mi? Evet yazılabilir. Yazarsak ne yapabiliriz? Ortak parantez alabiliriz. Ama kos 14'ü kos 7'li yazarken de kimden kurtulalım? Artı 1'den kurtulalım. O zaman şöyle mi olacak? Kos 14'ü ne diye yazacağım? 2 kos kare 7 eksi 1 diye yazacağım. Artı kos 7 zaten vardı. Bir de kimimiz vardı? Artı 1'imiz vardı. Birler gitti. Kos 7 parantezine de alırsak yukarısını orada ne kalır? 2 tane kosinüs 7 artı 1 kalır. Şimdi sin 14 için yapalım aynı şeyi. Sinüse yarım açı uyguluyorum. Bunu açarsam ne yazacağım? 2 çarpı sinüs 7 çarpı kosinüs 7. Sin 7 var orada. Bu sefer de paydasını şu kesir çizgimiz olsun. Paydasını da sinüs 7 parantezine alalım. Ne kalır? 2 tane kos 7 artı 1 kalır. 2 kos 7 artı 1'ler gider. Kos 7 bölü sin 7 yapar. O da kime eşittir? Kotanjant 7'ye eşittir. Yani cevabımız kotanjant 7 olmuş olur bu soru için sevgili gençler. Şöyle bakıyorum.